Hoş geldiniz diyorum. Bu anlamda sezonun ilk toplantısı herhalde sizlerle beraber yaptığımız. Hayırlı olsun hepimize. İnşallah başarıları konuştuğumuz, iyi şeyleri konuştuğumuz bir sezon olur birlikte. Bu vesileyle Büyük Bursaspor taraftarına, gerçek iyi Bursasporlara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum konuşmaya başlarken. Onların desteğine, birlik beraberliğe çok ihtiyacımız olduğunu belirtiyorum. Biliyorsunuz Bursaspor zor bir süreçten geçiyor uzun zamandır. Geçen sene maalesef yaşadıklarımız da ortada. Her şeye rağmen işte ligin son maçında kümede kalmış bir takımımız oldu. Şimdi bu sene bunları tabii ki yaşamak istemiyoruz. Daha işin en başından her anlamda işi sıkı tutup çok daha iyi mücadele eden, çok daha iyi futbol oynayan, nasıl olması gerektiğinin farkında olan futbolcular, teknik ekip olarak sahada olmak istiyoruz. Çok daha iyi bir Bursaspor ve gerçek yerine ulaşmaya çalışan bir Bursaspor olarak sahada olmak istiyoruz arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Bununla beraber sizin sorularınıza gelmeden bu işin başlangıcı hikayesini de size paylaşmak isterim ve Bursasporlarla bunu konuda biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi sezon başında işte kongre olduktan sonra Recep Başkan göreve geldikten sonra bir şekilde iletişim kurduk başkanla. Beni çağırdı, davet etti. Ben de geldim, işte hocam bize yardımcı olur musun? Bir iki konu var dedi. Ben de tabii ki Bursasporluyum. 60 yıllık Bursaspor'da ben 41 yıldır bu kulübün kapısından girmişim arkadaşlar. Bursaspor'un 60 yıllık tarihi var. 41 yıldır ben bu kulübün içerisindeyim. Yani hem futbolcu olarak, işte takım kaptanı olarak burada bulunmuşum. 10 yılım geçmiş. 2 yılda genç takımda 12 yılım geçmiş. 5-6 yıl teknik direktörlük, teknik adamlık yapmışım. Onun haricinde de hemen hemen çoğu maçına gelmişim, tribünlerde yerimi almışım. Dolayısıyla bu kulübü çok iyi tanıyan kulübün içinden birisiyim. Ve böyle olunca tabii ki her şeye çok hakim diye düşünüyorum. Dolayısıyla Recep Başkan'ın bu düşüncesinden hareketle tabii ki yardımcı olurum başkan dedim. Her konuda bizden ne istiyorsan yapmaya hazırız. Söylemlerimden sonra başkanla bazı şeyler işte yaptık, yardımcı oldum. Ondan sonra bu teknik adam konusu gündeme geldi. Bu işi en iyi şekilde yapabileceğimizi, geçen sene bu takımda 4,5 ay çalıştığımızı, 14 maç bu futbolcu arkadaşlarla beraber olduğumuzu, onları çok iyi tanıdığımızı ve bu işi gerçekten iyi yapabileceğimizi anlattık başkana.
Başkan da bu konu önemli bir konu tabii yani. Bu konuda karar vermek kolay değil arkadaşlar. Bakın yıllardır Bursa'da yaşıyoruz. İşte şunları yaptım diyorum ben. Ama gel burada çalış Yalçın, sana güveniyoruz, inanıyoruz diyen kimse çıkmadı hemen hemen. Bir 2005 yılında Erkan Körüstan Bursaspor Başkanı olduğunda bize 10 maç bir görev verdi. Onlarca şimdi ikinci defa sağ olsun başkan bize inandı, güvendi ve hocam sen bu işi yaparsın, biz sana inanıyoruz, güveniyoruz. Gel, saha içinde sorumluluk senindir. Sen ne istersen, ne gerekiyorsa biz sana yardımcı olacağız. Yeter ki sen iste dedi, yerine getireceğiz dedi. Ve biz bu işe soyunduk arkadaşlar. Bu işe başlamamız bu şekilde. Size bilgilendirmiş olayım. Oradan hemen takımla ilgili bilgi vermeye geçeyim. Çok zamanınızı almak da istemiyorum açıkçası. Şimdi ayın 20'sinde antrenmanlara başladık. 14 gün oldu. Bugün 15. günümüz. 18 tane antrenman, 2 tane test, bir tane de hazırlık maçı oynadık. Daha tabii ki başlardayız denilebilir. Ama zamanımız kısaydı. 38 gün gibi bir zamanımız, 37-38 gün gibi bir zamanımız vardı. Şimdi 15 gün geçti, 23 günümüz var lig maçı oynamamıza ve hazırlanmak için. Burada bir hazırlık maçı programımız var. Ayın 6'sında Yıldırım Spor'la oynayacağız. Burada Özce'de. Ondan sonra ayın 13'ünde Kafkas Spor'la oynayacağız yine burada. Ondan sonra ayın 16'sında Kütahya Spor'la Kütahya'da oynayacağız. Eğer gerek görürsek ve organize edebilirsek ayın 20'sinde de son hazırlık maçımızı oynayıp ondan sonra da 27'sinde lig maçına hazır hale gelmiş olacağız. Yani az önce de söyledim, çok daha beraber oynayan, beraber hareket eden, beraber hücum eden, beraber savunma yapan bir takım yaratmak istiyoruz. Oyunuyla, oyun gücüyle bir şeyler yapmak isteyen, yani bireysel kalitesiyle, bireysel yeteneğiyle değil ama oyun gücüyle, takım halinde bir şeyler başarmak isteyen bir felsefe gerçekleştirmek istiyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine çalışıyoruz. Şu anda taktik antrenmanlar yapacağız. Hazırlık maçlarında bunu hayata geçirmeye çalışacağız. İnşallah düşündüğümüz gibi olursa her şey, bunu başarabilirsek lig maçlarında çok daha iyi bir Bursaspor izleteceğimiz düşüncesindeyiz. Şimdilik benim özetle buraya kadar söylemek istediklerim bunlar. Sizin sorularınız varsa onları cevaplandırayım. En son bölümde yine bir şeyler söylemek isterim.
Bir cümle ben şöyle ilave edeyim sevgili hocam. Öncelikle tekrar hayırlı olsun sizin için de.
Çok teşekkür ederim.
Genç oyunculardan kurulu bir ekibe sahibiz.
Evet.
Tecrübeli oyuncular ayrıldı.
Evet.
Onlar artık bu takımın bir parçası değil. Geçtiğimiz yılda belli katkılar sağlamışlardı. Bu oyuncular bu ligi ne kadar götürecek hocam?
Evet. Evet.
Şimdi tabii bu arkadaşlarımız geçen sene de sezon başında işte U19'dan U18'den gelen arkadaşlarımız vardı. Şimdi o arkadaşlarımızın çoğu geçen sene 15 maç, 20 maç, 25 maç oynayan arkadaşlarımız, belki daha fazla oynayanlar da var. Artık 20 yaşında oyuncuya da genç demeyelim yani bence. Onlar da büyüdüler. He. Ufaklar var, 2006'lılar var tabii. Onlar daha genç gibi görünüyor ama maç anlamında onlar da belli tecrübelere gelen oyuncular artık bana göre. Dolayısıyla bence artık gençliği geçtik diye düşünüyorum. Sahaya çıkan artık bu da yeni aramıza katılan oyuncular var. Onları görmek istedim. Kadromuz onun için geniş. Yani 35-36 kişi burada beraberiz. Biraz onları da görelim, son kararı verelim. Çünkü onların da 2004 doğumlular U19'a yaşları doldu. Artık geriye dönüşleri yok. Kulüpten ayrılacaklar. Yani burada olamazsalar o pozisyondalar. Dolayısıyla onlara bir şans verelim istedik kampta. Onları görelim. Ondan sonra gerçek işte bu hafta sonrası önümüzdeki haftada kadroyu düşürmeyi planlıyoruz. Ama yani bu kadronun içinde olan oyuncular artık bence tecrübeli ve Bursaspor'u başarıya taşıyabilecek potansiyelli oyuncular olarak görüyorum.
Hocam aslında hem yönetimi de ilgilendiren hem de sizi de çok yakından ilgilendiren bir soru soracağım. Devre arasında Bursaspor transfer tahtasını açabilecek mi? Bu konuyla ilgili bir görüşmeniz oldu mu?
Evet, oldu.
Yoksa
Oldu Barış. Başkanla konuşmalarımın hemen hemen tamamında düşüncesi, hocam ben devre arası tahtayı açacağım. Bunun için çalışıyorum. Yani düşüncesi o. Bana söylemleri o şekilde. Oraya kadar getirelim. Ay, açacağım ama öyle işte 8-10 tane transfer yapacağım demiyor. İşte 2 tane, 3 tane bu çocuklara uyum sağlayabilecek, bunlara katkı koyabilecek adam alacağım, oyuncu alacağım diyor. Bana söylediği, paylaştığı o. Yani benim bilgim bu şekilde bu konuyla alakalı.
Bu lisansla ilgili herhangi bir tehlike kaldı mı hocam? Şimdi puan silme cezası da kapıda ve gündemdeydi.
Vallahi Mehmet Ali, onu bilmiyorum. Yani bu tabii biraz idari bir iş. Yani çok bilgim yok. Daha çok ben saha içine odaklanmaya çalışıyorum. Bu iş hakikaten zor bir iş. Dolayısıyla yani o taraflarla çok şu anda ne söylesem yalan olur. Çok hakim değilim o konuya.
Hocam buradan yollarımızı ayıracağımız dediğimiz oyuncular, yani Vakıfköy işaret ediyorsunuz muhtemelen ama oyuncular, buradan ayrılan oyuncular burada mı çalışmaları devam edecekler yoksa Vakıfköy'e geri mi gönderecekler?
Evet. Evet. Yok yok yok. Vakıfköy'e dönmek yok artık. Onlara da söyledim zaten toplantıda. Bu yaşı dolan oyuncular, yani 2004'lüler, biz burada kadroda düşünmüyorsak artık Vakıfköy'e dönüş yok. Onlara yani transferle alakalı yardımcı olacağız. Onlara söyledim, gerekirse yani takım bulma, işte uygun bir yer bulma anlamında da biz de elimizden geleni yapacağız. Bu kadar emek vermiş bu arkadaşlarımız. Bizim altyapımızda yıllardır çalışıyorlar. Hiç olmazsa bu şekilde onlara son bir şekilde yardımcı olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, son söylemek istediğim şu arkadaşlar. Şimdi az önceki konuşmalarımda işte biraz kendi geçmişimden hareketle bazı şeyler anlattım. Dün hakikaten değişik bir mecra ve bize çok sıkıntı yaratıyor. Çok kayla almamaya çalışıyoruz mutlaka ama şimdi şöyle bir durum var. Oradan her fırsatta bir şekilde hem bana hem başkana en ufak bir şeyi değerlendirerek, olumsuzluğu işte fırsata çevirerek saldırmaya çalışılıyor. Dün birisi yazmış, önce başkan Recep Günay sen gideceksin, arkadan Yalçın Gündüz sen gideceksin. Ya dur be kardeşim ya. Daha yeni başladı. Tamam biz gidelim. Eğer Bursaspor çok başarılı olacaksa, amacına ulaşacaksa, Süper Lig'e geri, ben hemen giderim ya. Samimi söylüyorum, ben Bursasporluyum arkadaşlar. Koşa koşa giderim yani. Öyle bir durum olursa hiç kim koşa koşa giderim buradan yani. Yeter ki öyle bir şey olsun. Ama yok yani, Bursaspor'un gerçekleri var. Bu gerçekleri görmemiz lazım. Ona göre hareket etmemiz lazım. Bu takım lig maçına çıkamaz. O durumlara gelebilir yani, Allah göstermesin bir kaos ortamı oluşursa. Şimdi bak hazırlanıyoruz. Transfer çalışmaları yapıldı. Çocukları topladık. Teknik kadromuzu oluşturduk. Kampa girdik. Her şeye rağmen düzenli bir program yaptık. Antrenmanlar yapıyoruz. Hazırlık maçları yapıyoruz. Yani dolayısıyla bu şekilde davranılması bizi bir şekilde etkiliyor. Buradan rica ediyorum yani ve istiyorum tabii ki ama yani biraz şöyle diyeyim, biraz acı olacak, biraz belki kaba olacak ama kusura bakmayın. Yani bunu hakikaten hak etmediğimizi düşünüyorum ben şahsen. Aynı şekilde ben işte Başkan Recep Günay için de aynı düşüncedeyim. Yani her şarta rağmen taşın altına elini koymuş, gelmiş. İşte Bursaspor için şu anda gecesini gündüzüne katıyor, çalışıyor. Bizler aynı şekilde, yani burada zaten en çok eleştirilen kulüp başkanı, teknik adam. Onlar da bu şekilde en ufak bir şeyde, arızada, sıkıntıda, problemde bunları kullanıp buradan faydalanmaya çalışıyorlar ve bizi zor durumda bırakıyorlar. Şimdi mesela bir teknik antrenör şeyi var arkadaşlar, sizi bu konuda bilgilendireyim. Bugün gene bir arkadaşımız yazmış. Vakıfköy'den antrenör kimseye haber vermeden gitti. Çekti gitti diye gibi bir yazı var. Arkadaşlar şimdi insan gene bir, bu da yani çok eski arkadaşımız, çok yani iyi bir gazeteci arkadaşım benim. Yıllardır konuştum, paylaştım. Ara bir hocam da böyle böyle bir şey olmuş. Nasıl oldu bu bilgi? Şimdi o konuda size bilgi vereyim bakın. Bu Yakup Zühtü birinci arkadaşımızla görüştük. Atletik performans antrenörü ve akademisyen. Bu işi çok iyi yapan, ilmini bilmini okumuş, doktorası olan bir arkadaşımız bu konuda. Bu arkadaşımız Başka bir antrenör arkadaşımızın ekibinde. Ona söz vermiş, onunla beraber çalışacakmış. Ben de bunun bu kadar önemli, değerli bir antrenör olduğunu bildiğim için şu anda boşta teklifte bulundum. O da bana dedi ki hocam ben dedi böyle böyle söz verdim bir antrenör arkadaşıma işte falan ama boşta olduğu için ben dedim ki ya bu antrenör arkadaşım da Bursaspor'da çalışmış zamanında Bursaspor'u sever, sayar, bize destek olur. Sen dedim bunu söyle, Yalçın Hoca beni istiyor, ısrar ediyor. Niye istiyorum? Bize ve bu futbolcu arkadaşlara katkı sağlayacağını, değer katacağına inandığım için istiyorum. Ve o arkadaşımıza iletişim kurmuş, söylemiş bu benim anlattıklarımı. Ondan izin almış, bizimle beraber çalışmaya başladı. Ve çalışırken bir hafta sonra o antrenör arkadaşımız iş buldu. Ondan sonra geldi o antrenör arkadaşımız, dedi ki hocam böyle böyle ben iş buldum, ona da söz vermiştim, size de söylemiştim. Müsaade ederseniz mahcup oluyorum ama ben gidebilir miyim? Biz de tamam dedik. Yani bunlar konuşuldu. Gitti, onun yerine bir antrenman bile antrenörsüz kalmadan hemen İbrahim arkadaşımıza ulaştık ve işimize dahil ettik. Hiçbir sıkıntı yaşamadan çözdük yani bu problemi. Bu B planımız vardı, C planımız var bu konularda. Yani bu konularda basındaki özellikle yani bu işlere yön veren arkadaşlarımız. Hadi münferit yazılar olabilir bakın. Münferit yazılar, az önce şikayet ettiğim münferit yazılar. Ama böyle yani basının önemli isimlerinden ricam yani bizden bilgi almadan bu konularla ilgili lütfen yazı yazmasınlar. Bırak böyle bir davranışa. Maçtan sonra İstanbul'daki Gaziantep maçından sonra Barış burada. Barış'la konuşmamızda, arkadaşım ismini bilmiyorum. Çok özür dilerim. Konuşmamızda orada da söyledim. Arkadaşlar bize destek olun. Bakın desteğe, birlik beraberliğe çok ihtiyacımız var diye özellikle söyledim. Söylemedim mi Barış? Yani konuştuk bunu. Dolayısıyla aynı şeyi şimdi sizlerden istiyorum. Bu zor süreçte hem yönetim kurulumuz, başkan ve yönetim kurulunun, hem biz teknik kadronun, hem de futbolcu arkadaşlarımızın desteğe ihtiyacı var arkadaşlar. Sizden ricamız budur. Bunun yanında da az önce bahsettiğim, bakın Büyük Bursaspor taraftarını kesinlikle bu konu yanlış anlaşılmasın. İyi ve gerçek Bursasporlar da yanlış anlaşılma, onlar da anlamasın. Dolayısıyla benim şimdi söyleyeceğim şeyler az önce söylediğim, önce Recep Günay gidecek, sonra sen gideceksin Yalçın Gündüz diyen arkadaşa ve onun gibi her şeyi fırsata çevirip oradan bize sallayanlara. Bakın.
Hocam çok fazla hem yönetimin hem de sizin böyle sosyal medyada 3-5 yaşındaki çocukların yazdığı şeylere çok takıldığınızı düşünüyor musunuz?
Yok düşünmüyorum kez ama dün çok moralim bozuldu bunu okuyunca direkt böyle hakikaten bizi tanımıyorsun etmiyorsun. Bu ne cüret ya? Yani bu ne cüret derler adama. Onun için son sözüm bitiriyorum çok sıcakta. Arkadaşlar köpekler istedi diye atlar ölmez. Böyle bir roman atasözü var. Buradan bu atasözüyle kapatıyorum.
Hocam son Şafak Hoca'nın ayrılığı vardı hocam.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Onu bir daha